Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Birlikte görmüş olduğunuz gibi Ice Scream oynayacağız görmüş olduğunuz gibi. Evet, oyunumuz şu şekil görmüş olduğunuz gibi. 2 dakika geliyorum. Evet, tekrardan geldim. Şimdi play diyoruz. Oyunu başlıyoruz. Hard diyelim. Hard'da bizi bir delsin bu. Çat çat. Evet, oyun bakalım nasıl bir oyun, hiç denemedim. Zerre bilmiyorum. Biliyorsam beni tiksinler. Şöyle etrafımıza bir bakalım. İnterneti falan kapattık mı acaba ya? Reklam meklam girer şimdi, anasını satar videonun. Evet, ilerlemiyor. Boktan püsürden bir... Ah, window. Vay anasını be. Evet, şimdi bekliyoruz burayı. Şöyle bir atlayalım. Az çok biliyorum oyunu çünkü izledim videoları. Sanırsam şurada bir yerde şey çıkıyordu. Böyle bir halat falan çıkıyordu. Açsana kardeşim dolabı. Açmıyor. O dolabı açmıyor. Açmayacak zaten. Alt tarafı açtık. Üst tarafı açtık. Anasının gözü, hiçbir bok çıkmıyor. Şurayı da aç. Oğlum halat nerede? Halat çıkıyordu. Üste yok. Piç nereye koydu bunu ya? Halatı nereye soktun lan? Halatı nereye soktun be piç? Şöyle bakıyoruz. Bu muydu cidden? Ha. Nerede o soktuğum? Kafasına atayım şunu. Halat yok. Şunu bir yere fırlat. Abi halatı bulup geliyorum arkadaşlar. Bulamayacağız yoksa. Evet arkadaşlar, halatı taktım şimdi görmüş olduğunuz gibi halattan şimdi aşağı ineceğim. Bakalım neler olacak. Yine abi atla atla, yılların oyunu. Kapıyı açtık. Adam yok. Adam nerede? Piç daha doğmamış ya. 2 saat bekletir şimdi bizi. Harita nerede? Harita anasını sattım. Geçiş yok buraya. Piç ya, hadi gel artık. Neyse şurada bekleyelim adamı. Kardeşim eğilsene anası satayım. Adam gelecek ya. Ne oluyor oğlum? İçine gir. Tamam çık. O adam çıktı, doğdu. Amına kodum seni. Senin var ya amına koyacağım. Bekle sen bekle. <clears throat> Dondurmacı seni. Ne diyor lan bu? Piç. Mal mal konuşuyor.
Çıkacağım mı arkadaşım dışarı? Çık. Ha? Haritayı al hemen. Hemen gir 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 gir. Ananı satayım. Hayvan mısın? Nasıl çıkıyorsun öyle? Piç. Altıma sıçtım ya. Böyle bir geliş yok. Bekle oğlum bekle. Sana ben soracağım. Sen kime vuruyorsun lan kafayı böyle? Kime vuruyorsun? Gel gel. Ananı satayım. Ayı gibi koşuyor. İnsan değil hayvan mübarek. Bozayı gibi koşuyor hala. Git artık şuraya. Ay korktum lan. Bir saatte hareket edemedi. Ananı satayım senin ben ya. Geç ya geç, bu bekletme beni. Şimdi indik. Sesler var. Kafeterya. Şöyle bir içeri girelim bakalım neler varmış. Kapıyı açalım. Anasının amı. Boktan püsürden bir yere kilitledi bizi şimdi. Nereye geldik? Geç ya, saç sokacağım şimdi oyununa senin. Evet oyunda. Aa bir şey buldum. Al al. Almıyor ya. Şunu al. Al kart. Oğlum alsana şunu. Ananı satacağım şimdi senin ha. Al şunu. Az çok izlemiştim bunu. Kapı açılıyor. Hemen böyle saklanıyoruz böyle. Adam bizi görüp dikmesin diye. Hadi hadi hadi. Gir şimdi. Şuraya git. Parking. Parking. Şöyle bir yere gidelim şimdi. Otopark gibi bir yere. Otopark gibi bir yere gidiyoruz sanırsam. Evet, otoparka gidiyoruz. Geç ya geç, bir saat izleme. Şöyle inişimizi yapalım. Adam doğmadan hemen şöyle bir bakalım etrafa. Şurada bir oda var abi. Aç kapıyı. Onunu satayım, direkt önüme çıkmazsın. Hayvan herif. Ayı.
Nerede hala kovalıyor bu beni ya? Gerilim müziği. Oyun geriyor zaten. Bir de bunlarla uğraşıyoruz. Hadi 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 koş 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 koş. Oo, her yerden bir kapı açtık. Görmedi görmedi görmedi. Çaktırmayın, oradaydı. Biz ne bok yiyeceğiz böyle? Bir bok yok. Aa kapı. Aa yukarı çıkıyoruz, yukarı çıkıyoruz. Çık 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 çık. Nereye geldik lan? Ananı satayım. Nasıl bir yere düştük böyle? Salak saçma yerlere geldik. Şu kapıları aç. Aç abi, aç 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 aç. Oo, geldiğimiz yere bak. Oo, anasını sattım. Şurayı da aç. Burası kilitli. Anasını satayım. Bu böyle yerde şey nasıl bulacağız biz? Şuraya ört abi, gelir melir şimdi bizle uğraştırmasın. Ne diyor abi? Break solder molder bir şeyler diyor. Çarpıya tıklayalım. Adam yukarı çıkmadan acilen işimizi halletmemiz lazım şuradan. Şöyle bakıyoruz. Hiçbir bokum yok. Bunları zaten kullanamıyoruz. Burada hiçbir bok yapmayacağız sanırsam şu anlık. Aa şöyle bir kapı. Abi burayı nasıl açacağız biz? Aşağıda bir yerde anahtar mı var acaba? Ananı satayım, gelmiş. Kovalıyor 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 kovalıyor. Yukarı çıkmış adam. İn in, adam geldi. Selamun aleyküm. Gelmiyor gelmiyor. Takılsın o orada. Biz şimdi aşağıda duralım. Anasını sattımın oyunu. Oo. Adamı hapsetmişler, anasını satayım. Ölürsem videoyu kapatırım. Büyük ihtimal bok gibi oyun çünkü hiçbir boka. Ananı altıma sıçtım, öyle bir geliş yok. Bok gibi oyun arkadaşlar. Devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Bok gibi oyun, çıkıyorum. Bay bay. Amına koyayım böyle oyunum be.